Ah be Suzan be. Ah be Suzan'ım be. Hayır ne işin vardı o adamın evinde, ne işin vardı? Başımızda bin tane dert varken bir de bununla uğraşacağız şimdi. Bu bilgisayardan mı izletti görüntüleri? Ulan Allah'ın belası U S B. Bir bitmedin lan. Bir bitmedin, hayatımı mahvettin ya.
Akif ne oldu, nedir durum? Ne diyor Suzan? Niye içeri almışlar onu, öğrenebildin mi?
Bende tüm bu soruların cevabı var Nebahat. Cevabını bulamadığım bir sorum da var. Onun cevabını da sen vereceksin artık bana.
Ne oluyor? Ne oldu ki, ne öğrenmek istiyorsun?
Resul o görüntüleri nereden buldu?
Nasıl yani?
Nebahat. O görüntüler en son bir U S B'nin içinde senin elindeydi. Sen de o U S B'yi mikrodalgaya attın, yaktın. Mı acaba? Yoksa yakmadın mı? İşte bunun cevabını öğrenmek istiyorum. Konuş.
Evet Akif yandı. Bu U S B o değil. Sana yemin ediyorum o değil. Onunla alakası yok. Senin gözünün önünde yandı Akif. Sen de biliyorsun, hatırlasana.
Yahu o zaman nereden çıktı bu görüntüler kadın?
Senin evinden.
Anlamadım.
Bak Akif, ben o zaman sana çok kızgındım. Senin bir açığını bulsun diye her şeyini araştırması için ben söylemiştim Resul'e. O da birilerini göndermiş evine galiba. Onlar da hırsız gibi bilgisayarı mı ne almışlar, onun içinde bulmuş. Öyle söylemişti.
Yazıklar olsun be. Demek görüntüler benim evimden çıkıyor. Bu aklı da sen veriyorsun. Öyle mi Nebahat?
Akif bak, benim amacım gerçekten bu değildi. Hem ben nereden bilebilirim ki senin o görüntüleri hala sakladığını, bilmiyordum.
Ya ben neden saklayayım o görüntüleri? Benim bilgisayarımda yoktu ki o görüntüler.
Senden çıkmadıysa kimden çıktı? Senin evinde başka kim var senden? Kaan mı? Kaan'da mı varmış?
Allah kahretsin. Kaan'da varmış. Tabii başka kimde olacak?
Ben biliyordum zaten. Ben hep hissediyordum o çocukta bir sinsilik. Bir sinsilik hissediyordum ben onda. Kim bilir kimden aldı.
Tamam Nebahat. Tamam kapat sen. Konuşuruz sonra.
Dur Akif bir dakika kapatma Suzan. Suzan ne ol...
Ya bir sus be kadın be. Bir sus be. Ulan yılan benim evime girmiş. Ben koynumda yılan besliyorum. Sen hala Suzan diyorsun. Hala Suzan diyorsun be Nebahat.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.